Antalya Muratpaşa Belediyesi'nin demokratik ve kalkınmış bir Türkiye hedefiyle başlattığı çözüm odaklı buluşma serisi Forum Muratpaşa'da bu kez gündem tarımdı. Forumun açılış konuşmasını yapan Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal, tarımın kolektif bir üretim alanı olduğunun altını çizerek merkez politika yapıcılara çağrıda bulundu.
Türkiye'yi beş yüz kooperatife bölünüz, beş yüz tarım kooperatifiyle örgütleyiniz bütün Türkiye'nin tarımını. Buradan yetkililere, Tarım Bakanlığı'na ve Tarım Bakanlığı'nın arkasındaki e, iktidar idaresine seslenelim. Türkiye'yi derhal çiftçilerin toplu alım, toplu satım yapabilecekleri, toplu üretim yapabilecekleri, yüksek teknolojiyi kullanabilecekleri, e, yüksek kredi finansman olanaklarına sahip olabilecekleri, uluslararası sistemi takip edebilecekleri, rahat mühendis ve rahat araç gereç bulabilecekleri, ar-ge faaliyeti yürütebilecekleri, bütün hayvancılığı da kapsayacak şekilde beş yüzü ben atıyorum, yani hayal kuruyorum. İstiyorlarsa beş yüz bir yapsınlar. Ama beş yüz tarım kooperatifine Türkiye'yi derhal bölüp e, örgütlemeleri gerekiyor.
Gazeteci Meliha Okur'un moderatörlüğünü üstlendiği forumda tarım politikaları uzmanı Ergin Kahveci, ziraat mühendisi ve tarım finans uzmanı İbrahim Oğuz ve Simurg Kadın Kooperatifleri Birliği Başkanı Sibel Uyar sunumlarını yaptı.
Tarım bir bütündür arkadaşlar. Tarım tek kavramdır.
Petrol fiyatlarıyla dünya gıda fiyatları arasındaki paralelliğe lütfen dikkatinizi çekmek istiyorum.
Bizler yereli yönetiyoruz, öyle değil mi? Stratejik planlarında mutlaka ama mutlaka tarıma ve kooperatifçiliğe yer verilmesi gerekmektedir.